Aracınızın hava filtresi aşırı derecede kirli. Bu araba hiçbir şekilde hava alamadığı için çekişte beklememek lazım. Belki de bir önceki bakım değişmemiş bile olabilir. Aşırı kirli, bilginiz olsun. Yeni olan filtremiz bu. Aracımızın arka amortisörlerinde ufaktan yağ kaçakları başlamış durumda. Yaptığımız testler sonucunda eğer ses alırsak değişimini size önereceğiz Önsel Bey, bilginiz olsun. Arka balatalarımız yarımın üzerinde, herhangi bir problem yok. Diskimiz iyi durumda. Ön tarafa doğru geldiğimizde yağımız süzülecek birazdan. Amortisörümüzde herhangi bir problem yok. Körüklerde yırtığımız yok. Şoför tarafı da aynı şekilde. Ön balatamız yarım durumda. Diskimiz iyi durumda. Herhangi bir problem yok.
Şimdi buraya parça boyasız olduğu için boyasız göçük düzeltme yapmamız sizin değer kaybı açınızdan münasip olur. 3000 lira buranın boyasız göçük onarımı mal olur. %90 kusursuz seviyeye varılır. Tam çizgilerin olduğu yerden kırılmış.
Evet.
Buranın kaporta hasarı var. Şurada çizgiler tamamen şu çizgi, şu çizgi, şuradaki kordonlar falan bozulmuş. Onun dışında şurası içine doğru göçmüş boydan boya. Bu parçanın boyanması, boyanmadan önce de kaporta onarımı yapılması lazım. Ben yine toplu fiyat vereyim şöyle. Burada da aynı şekilde şurada bir kırığımız var. Şurada bir kırığımız var. Bu komple bir metal onarımı, yani metal düzeltmesi, kaporta onarımı görecek bu iki parça. Daha sonrasında parçalar boyanacak. Bunların da ikisinin boyanma ve kaporta hasar giderme maliyeti 10.000 lirayı bulur.